Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş, tarihin en yüksek rakamı diyerek bu sene hacı olan Türk vatandaşı sayısını açıkladı. Erbaş, görevli personelle birlikte toplamda doksan iki bin beş yüz Türk vatandaşının hacı olduğunu, yirmi beş Türk vatandaşının ise kutsal topraklarda vefat ettiğini söyledi.
Kardeşlerim, öncelikle hepinizi en kalbi hürmet ve muhabbetlerimle selamlıyorum. Allah'ın selamı, rahmeti, mağfireti, bereketi hepinizin e, üzerine olsun. Görevlerimizle, görevlilerimizle beraber bu yıl son e, son yirmi otuz yılın zirvesini yaşadık. doksan iki bin beş yüz vatandaşımızla Arafat vakfesini yaptık. Geçen yıl sayımız otuz yedi bin idi. otuz yedi bin yedi yüz yetmiş. Ondan önceki yıllarda hep seksen binlerin altında idi.